Herkese yeniden merhabalar. Bugün size şahane bir ev limonatası tarifi vereceğim. Görmüş olduğunuz bu 500 milimlik şişelerden toplamda 5 tane elde edeceğiz. Bunlar limonata özlerimiz. Bunları kullanarak toplamda 25 litre limonata elde etmiş olacağız. Ben hemen detaylı tarife geçiyorum. Limonata yapımında toplamda 10 tane limon, 3 tane portakal kullanacağım. Limonata yapımına başlamadan önce kullanacağımız limonlarımızı ve portakallarımızı güzelce tuzla ovmamız gerekiyor. Çünkü güzel bir şekilde mikroplarından arındırmalıyız. Çünkü bunları içiyoruz. Güzelce temizlenmeden içmek çok da sağlıklı olmayacak. Bu yüzden bu aşama oldukça önemli. Şöyle her tarafını güzelce elimizle ovuşturarak hepsini temizledik. Şimdi ikinci aşama olarak üzerlerini geçinceye kadar su ilavesi yapıyorum. Şimdi bunun içerisine bir çay kaşığı kadar karbonatımı ilave edeceğim. Bu işlemleri yaparak hem limonlarımızı güzelce temizlemiş olduk hem de parlak bir görünüm kazanmalarını sağladık. Suyun içinde yaklaşık 10 dakika kadar bekletelim. Portakallarımız için de yine aynı işlemleri yapıyoruz. Tuzla ovuyoruz. Daha sonra karbonatlı suyu alacağım hepsini. Limonlarım ve portakallarım temizlendi. Hepsini güzelce kuruladım. Şimdi temiz temiz rendeleme aşamasına geçebilirim. İlk olarak temizlemiş olduğum limonlarımı 1 kilo şekerimin içerisine rendelemeye başlıyorum. Rendenin küçük tarafını kullanıyorum ve beyaz kısımlarını almıyorum. Gördüğünüz gibi hepsini buraya rendeledim. Şimdi yine portakallarım için de aynı işlemleri yapacağım. 3 tane portakalımın kabuklarını yine bu kabın içerisine güzelce rendeleyeceğim. Şimdi rendeleme işlemi bittikten sonra bu kabımı kenara aldım. Rendelemiş olduğum portakalları ve limonları kesiyorum ve bunların suyunu kullanacağız. Limonlarım da oldukça suluymuş. Şunu da belirteyim. Tabii ki limonlarınızın ve portakallarınızın sulu olup olmaması elde edeceğiniz limonata özünü etkileyecektir. Ne kadar çok sulu limon ve portakal kullanırsanız o kadar fazla öz elde edeceksiniz. Gerçekten bu sıcak havalarda içinde katkı maddesi olmayan harika limonatalar elde edeceksiniz. Ve ailenize de gerçekten güvenle içirebilirsiniz. Limonlarımın hepsini sıktım. Şimdi portakallarıma geçiyorum. Şöyle oldukça fazla portakal suyum da çıktı gördüğünüz gibi.
Şimdi bu karışımı az önce hazırlamış olduğum şeker ve portakal ve limon kabuğu rendelerinin içerisine dökerek güzelce şekerle özleşene kadar elimle yoğuracağım. Şimdi burada elime bir tane eldiven geçirdim. Genelde hamur yoğururken eldiven kullanmıyorum. Hamura elimizin temas etmesi gerektiğini düşünenlerdenim ama bu noktada size eldivenle göstermek istedim. Zaten limonun rengi falan da çıkıyor. Bu yüzden eldiven kullanmak daha iyi oluyor limonata yaparken. Gördüğünüz gibi şu aşamada limon ve portakal sularımı hala eklemedim. Şeker ve kabuklar özleşene kadar güzelce elimle bastıra bastıra yoğuruyorum. Bakın artık hiç şeker rengi kalmadı. Güzelce renk aldı ve şimdi işte portakal ve limon sularımı ekleyebilirim. Bir spatula yardımıyla şöyle biraz karıştırıyorum. Şimdi son olarak içerisine 1 litre suyumu ilave edeceğim. Artık bu yapmış olduğumuz karışım bizim limonata özümüz oldu. Şimdi bu hazırlamış olduğumuz limonata özlerini süzgeçten geçireceğim önce tortusundan arındırmak için. Süzgeçte biriken tortuları spatula ile biraz bastırıyorum. Daha sonra bu tortuları atacağım. Ve tüm limonata özüm bitene kadar aynı işlemi tekrarlayacağım. Özümü güzelce süzdüm. Şimdi bir huni yardımıyla pet şişelerime dolduruyorum. 500 milimlik pet şişeler kullandım. Bu şekilde toplamda 5 şişe elde edeceğiz. Bu elde etmiş olduğunuz şişeleri dilediğiniz gibi buzdolabına atabilirsiniz ve limonatanız bittiği zaman çıkartıp birazdan göstereceğim işlemlerden geçirerek çok rahat bir şekilde limonatalarınızı elde edebilirsiniz. Şimdi gelelim bu özle limonatalarımızı nasıl hazırlıyoruz. Şöyle küçük bir kap aldım. İçerisine az önce hazırlamış olduğum bir şişe limonata özünü ilave ettim. Şimdi şeker ilavesi yapacağım. Biz ailecek çok fazla şekerli sevmiyoruz limonatayı. Bu yüzden bir su bardağı toz şeker kullandım. Şeker miktarını arttırabilirsiniz ama bu şeker oranı gerçekten çok ideal oluyor bence. Yani limonatanızı tamamen hazırladıktan sonra da zaten şeker ilavesi yapabileceksiniz. Bu yüzden bu aşama çok sıkıntı değil. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz şeker oranını. Şimdi şöyle biraz karıştırdım. Ve hazırlamış olduğum bu karışımı 5 litrelik pet şişeme aktaracağım.
Gördüğünüz gibi aslında burada çoğaltma işlemi yapıyoruz. Dibinde şeker kalmaması açısından böyle biraz çalkalaya çalkalaya ilave edin. Hepsini ilave ettikten sonra içerisine 2 çay kaşığı limon tuzunu da ilave ediyorum. Şimdi şişemin kalan kısmına hazır su ilavesi yapacağım. Siz şöyle birkaç parmak boşluk bırakın isterseniz. Çünkü belki şekersiz gelir, şeker ilavesi yapmak istersiniz. Şişemi tamamen doldurduktan sonra kapağını güzelce kapatıyorum. Şöyle biraz çalkalayacağım. Ve artık limonatam hazır olmuş olacak. Evet, aslında bu şekilde 10 limonata, 3 tane portakal kullanarak toplamda 25 litre limonata elde etmiş oluyoruz hazırladığımız özler sayesinde. Bu sıcak günlerde katkı maddesi olmadan ailenize, çocuklarınıza içirebileceğiniz harika bir limonata elde ettik. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenip sağ alt köşeden kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.